Merhaba arkadaşlar. Bir başka dil bilgisi denemesiyle beraberiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesine uğramış birden çok sözcük vardır? Ünsüz düşmesine uğramış. Sevginin küçücük. Bak burada bir tane var ve sıcakçık, küçükçük ve sıcakçık. Direkt gördük mü? O zaman diğerlerini eliyoruz. Bak burada ufakçık var bir tane. Burada minikçik var. Burada herhangi bir ünsüz düşmesi yok. Büyükçe kelimesinde herhangi bir ünsüz düşmesi söz konusu e, değil arkadaşlar. Çünkü zaten bu kelimenin kökü büyüdür. Yani K sesi burada unutmayın düşmemiştir. Burada herhangi bir düşme yok. iki. Yukarıdaki cümlede parantezle gösterilen yere hangisi getirilmelidir? Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Nokta mı? Değil. Bunların hepsini çok rahat eleyebiliriz. Basit bir noktalama sorusu olmuş. İki nokta geliyor. Çünkü kendinden sonra ne var arkadaşlar? Örnekler sıralanmış ya da açıklama niyetinde <clears throat> cümleler gelecek. üç. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Babam kırkıncı yaş gününü de iki gün önce kutladı. Bakın burada D bağlacı doğru, şurası doğru. Ligdeki otuz sekiz inci, yani şuraya bir tane i sesinin getirilmesi gerekiyor mu? Evet, gerekiyor değil mi? Yani bakın bu nasıl yazılır? otuz sekiz inci. Şöyle yapabilirsiniz. Yani burada bir i olması gerekiyor. Hani sanki bu i sekizin içindeymiş gibi davranmış ama burada bir yanlışlık söz konusu. dört. Yukarıdaki dizelerde kaçında isim tamlaması yoktur? Uzakta, aya çok yakın bir yerde. Bak bir kere burada yok. Çılgın ve muhteşem harabelerde. Burada söz konusu değil. Büyük sükutları fırtınası burada var. Mermer duvarlarda kırılmış sazlar. Burada yok. Alnında bir siyah nokta geceden, onun alnında. Burada kullanılmış. Kovulanlar ışık bahçelerinden burada var. Bütün ayrılıklar hepsi orada, burada yok. Bakın kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört yerde kullanılmamış. beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu sözcüğü diğerlerinden ayrı bir tür ve görevde kullanılmıştır? Şimdi bu genel konuyu araştırmak, incelemek yıllar alır. Bu genel konuyu, bu bilimsel araştırma, bak burada bir zaten virgül var, ona dikkat et. Bu konu belki de bu zamana, bu tür nedenlerle. Şimdi bu genel konu, şimdi burası sıfat tamlaması. Bu konu sıfat tamlaması, bu zaman sıfat tamlaması, bu tür nedenler sıfat tamlaması ama bu virgül. Burası artık bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Zamirimiz oldu. altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı türde kullanılmıştır? Bak diğeri her şeyden vazgeçmeye hazırdı. Diğeri bir zamir olarak kullanılmış mı? Doğru. Bizim iki sesimiz. Bu ne arkadaşlar? Bu da zamir. Biri zamir, kendine zamir. Bak bu biri unutmayın ne zamiri diye sorarsa Belgisiz zamirdir. Bütün şairleri hayatının o gül kokulu damarları. O gül kokulu damarları, bu da artık bizim arkadaşlar işaret zamirimiz olarak kullanıldı. yedi. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin yapılış biçimini gösteren bir sözcük vardır? Yani ne arayacağız? Zarf arayacağız. Eylemin yapılış yönünü göstermiş. Hayatlarımızı birleştiren köprünün başındayım ama öte yana geçmeye cesaretim yok. Köprünün iğretiliğine kaygılı gözlerle bakıyorum. Nasıl bakıyorum? Kaygılı gözlerle. Şimdi sıfat cümlede ne olarak kullanılmış? Zarf olarak kullanılmış. Unutmayınız. Çok güzel. sekiz. Hangi dizelerin hangisinde D ve bağlacının yerine kullanılmıştır? Bir yanı lale de bir yanı sümbül. Bir yanı lale ve bir yanı sümbül. Oluyor mu? Oluyor. Birazcık ye birazcık de sakla. Olmadı. Düşmanı yar edip yanına aldın benim ve başımı. Olmuyor. Solunda bir kılıç gibi sallanan tek kolu ve olmuyor. Bakalım son cümlemize. Yavruma kurdum bir salıncak. Eyüp'ten de aldım bir oyuncak. Eyüp de dikkat ettiniz mi? Olmuyor. Cevabımız Adana arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi gereklilik kipinde çekimlenmiştir? Şimdi ir geniş zaman, A E istek geçmiş zaman, havalanmış geçmiş zaman, malı meli istek kipiyle çekimlenmiş. on. Yukarıdaki cümlelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi eylemsi değildir? Hayatın bütün inceliklerinden kopup ıp ip zarfil bilinmez mazmez zarfil erek arak zarfil döndürdüğümüz bak dık dik sıfat fil var ama inceliklerinden herhangi bir ee, fiilimsi değildir. on birinci soru. Ne sormuş bir bakalım. Bu cümlelerin öğelerini ve öğelerinin dizilişi hangisidir? Şimdi gelir yüklem. Ne gelir? Bakalım. Özneyi bulalım. Biraz önce bir boğanın keskin boynuzlarıyla ciğerleri parçalanan İspanya'nın en ünlü matadoru. Tamam mı? Arenanın altındaki loş bir odada önünde mumlar yanan Meryem Ana resminin altına. Şimdi buraya kadar bizim öznemiz. Arenanın altındaki loş bir odada önünde mumlar yanan bir Meryem Ana resminin altına yerleştirilmiş sedyede ölürken dışarıdan yeni matadoru alkışlayan kalabalığın coşkulu haykırışları gelir. Bak hatta buraya kadar okuyunca şimdi ben buraya kadar ne yaptım? Sadece burayı okuyunca dedim ki buraya özne. Hayır. Bak şuraya kadar çok rahat Özne diyebiliriz. Evet. O zaman biz bunu eliyoruz. Şunu eledik, şunu eledik, şunu eledik. Cevap edildi. Ne zaman gelir? Bak zaten biraz önce ifadesi de bir zarf tümleci midir? Evet. O zaman bu cümle neyden oluşmuş? Zarf tümleci. Bak şurası zarf tümleci. Buradan yani birden şuraya kadar tamamen unutmayın özne şeklinde kullanılmış. on ikinci soru numaralanmış cümlelerden hangi ikisi eksiltili cümle değildir? Ne eski tepsiler, çekecekler, boş şişeler. Sonra bir çatalları, bıçakları gördü mutfakta. Bak burada e, zaten e, gördü fiili var. Bu eksiltili değildir. O zaman bize üç lazım. üçün olduğu bir cümle. Burayı eleyebiliriz. A'da bura var. B'de üç var. C'de yine üç var. E'de yine üç var. Bakın üç var. Şey üç bize lazım. bir nerede? Pardon. Ne, ne eczacı depolarının çiçekli camları. Bir kere bir eksiltili. Bunu da eleyebiliriz. Bu da gitti. D şıkkı da çok rahat gitti arkadaşlar. Bize B ve C kaldı. Çorba tabakları, tencere, sürahi, bardak. Ne çok şey toplamıştı. E, toplamıştı. beşi de buradan çok rahat eleyebiliriz. Yani iki ve üçüncü cümleler eksiltili cümle değildir. Bize hangisinin olmadığını sormuş. Bu denemeyi burada bitirdik arkadaşlar. Bir başka denemede görüşmek dileğiyle.